Herkese merhaba. Bu bölümde milyarları aşan nüfusu, binlerce yıla yayılan tarihi ve gerçekten göz kamaştıran çeşitliliğiyle dev bir ülke olan Hindistan'a yakından bakıyoruz. Hadi gelin ilk olarak akıllara durgunluk veren bir sayıyla başlayalım. 1 milyar 428 milyon. Evet, yanlış duymadınız. Bu rakam Hindistan'ın artık resmen dünyanın en kalabalık ülkesi olduğu anlamına geliyor. Hatta şöyle düşünün, şu anda gezegenimizdeki her 6 kişiden biri Hindistan'da yaşıyor. İnanılmaz değil mi? Ama mesele sadece nüfus değil. Hindistan aynı zamanda coğrafi olarak da bir dev. Büyüklük olarak dünyanın 7. ülkesi. Ve bu devasa topraklar, yani Himalayaların o buzlu zirvelerinden tutun da güneydeki tropik plajlara kadar aklınızın alamayacağı bir doğal çeşitliliği de beraberinde getiriyor. Peki bu devasa ülkeyi nasıl ele alacağız? İşte yol haritamız. Önce bu enlerin ülkesine bakacağız, sonra antik köklerine dalacağız, İmparatorluktan bağımsızlığa uzanan yolculuğunu göreceğiz, o inanılmaz insan mozaiğini tanıyacağız, modern ekonomik motorunu analiz edeceğiz ve son olarak da küresel etkisini masaya yatıracağız. Hemen ilk konumuzla başlayalım, süperlatifler ülkesi. Çünkü Hindistan'ı anlamak için önce isminden başlamak lazım. Evet, isimlerinden. Çünkü ülkenin birden fazla ismi var ve her biri bize hem coğrafyası hem de mitolojik kökleri hakkında bir ipucu veriyor. İşte bu çok ilginç. Bakın, Hindistan kelimesi coğrafi bir referanstan, yani Indus Nehri'nin eski Farsça adından geliyor. Ama bir de anayasada geçen resmi bir isim daha var: Bharat. Bu isim ise mitolojik bir kral olan Bharata'dan geliyor. Yani aynı ulusun kimliğinde hem coğrafi bir gerçeklik hem de efsanevi bir köken bir arada yaşıyor. Ne kadar katmanlı bir başlangıç değil mi? Bu temel üzerine şimdi de Hindistan'ın o binlerce yıllık gerçekten destansı tarihine bir yolculuk yapalım. Çünkü bu topraklar kelimenin tam anlamıyla medeniyetlerin beşiği. Nice imparatorluğun doğuşuna ve çöküşüne tanıklık etmiş. Bu zaman çizelgesi aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, dünyanın ilk planlı şehirlerini kuran Indus Vadisi uygarlığından başlıyoruz. Sonra Maurya ve Gupta gibi altın çağını yaşayan imparatorluklar geliyor. Ardından Delhi Sultanlığı ve Babürlüler dönemi ve en sonunda Britanya sömürgeciliğine karşı verilen o büyük mücadele ve 1947'de kazanılan bağımsızlık. Yani binlerce yıllık bir serüven bu. Peki o büyük bağımsızlık mücadelesi kazanıldıktan sonra ne oldu? İşte şimdi modern Hindistan'ın, yani o cumhuriyetin nasıl doğduğuna bakalım. Çünkü bu sadece bir bağımsızlık değil, aynı zamanda yepyeni bir devlet yapısının da kuruluşu demekti.
İşte kilit nokta tam da burada. Bu kadar farklılığı bir arada tutan şey federal bir cumhuriyet olması. Düşünsenize, 28 eyalet ve bir sürü birlik toprağı. Bu sistem her bölgenin kendi kültürel kimliğini yaşatmasına olanak tanırken hepsini tek bir ulus çatısı altında birleştiriyor. Aslında bu Hindistan'ın o meşhur çeşitlilik içinde birlik ilkesinin yönetimdeki en somut hali. Ve tabii ki modern bir cumhuriyetin olmazsa olmazları, ulusal sembolleri. İşte burada bazı kilit bilgileri görüyoruz. Başkent Yeni Delhi, en büyük şehir ve finans merkezi Mumbai, yönetim şekli federal parlamenter cumhuriyet ve tabii ki resmi diller Hintçe ve İngilizce ile ülkenin ruhunu yansıtan ulusal marş Jana Gana Mana. Şimdi gelelim Hindistan'ın kalbine, yani o inanılmaz insan mozaiğine. Açıkçası burası işlerin en ilginçleştiği yer. Çünkü Hindistan'ı Hindistan yapan şey her şeyden çok insanları. Bu tabloya baktığımızda ülkenin ne kadar büyük bir inanç çeşitliliğine sahip olduğunu görüyoruz. Evet, nüfusun büyük çoğunluğu Hindu ama aynı zamanda Hindistan dünyanın en kalabalık Müslüman nüfuslarından birini barındırıyor. Hristiyanlar, Sihler ve şunu da unutmayalım, Hinduizm, Budizm, Jainizm ve Sihizm gibi dört büyük dinin doğduğu topraklar da burası. Gerçekten de bir inançlar mozaiği. İnançlar böyle de diller nasıl dersiniz? Durum daha da renkli. Bu grafikte en çok konuşulan 3 dili görüyoruz. Hintçe, Bengalce ve Teluguca. Ama inanın bana bu sadece yüzeydeki birkaç fırça darbesi. Hindistan'da yüzlerce dil ve binlerce lehçe konuşuluyor. Yani sokakta yürürken bir anda bambaşka bir dil duyabilirsiniz. Adeta yaşayan, nefes alan bir Babil Kulesi gibi. İşte bu inanılmaz dilsel çeşitliliğin devlet tarafından da nasıl kucaklandığının kanıtı. Anayasada resmi olarak tanınan tam 22 dil var. Bu ülkenin kültürel zenginliğini koruma konusundaki kararlılığını gösteren çok güçlü bir mesaj aslında. Peki bu kadar tarihi ve kültürel zenginliğin üzerine inşa edilen modern Hindistan'ın ekonomik motoru nasıl çalışıyor? Gelin şimdi de korumacılıktan küresel bir güç merkezine dönüşen bu inanılmaz hikayeye bakalım. Burada bir dönüm noktası var, o da 1991 yılı. Öncesinde Hindistan ekonomisi daha içine kapalı, devletin kontrolünde ve yavaş büyüyen bir yapıdaydı. Ama 1991'de yapılan ekonomik liberalleşme hamlesiyle her şey değişti. Piyasalar açıldı, yabancı yatırım geldi ve ülke bugünkü hızlı büyüme patikasına girdi. Bu, kelimenin tam anlamıyla modern Hindistan ekonomisinin başlangıcıdır.
Ekonomik tablo gerçekten etkileyici. Bakın, satın alma gücüne göre dünyanın üçüncü büyük ekonomisi. Nominal olarak da yakında dördüncü olacak. Dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri. Ancak madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu hızlı büyümeye rağmen ülkede hala çok yüksek oranlarda yoksulluk ve yetersiz beslenme gibi devasa sosyal sorunlar devam ediyor. İşte bu zıtlık modern Hindistan'ın en büyük meydan okumalarından biri.
Ekonomiyi bir kenara bırakıp şimdi de Hindistan'ın belki de en iyi bilinen yönüne, yani o kalıcı küresel etkisine bakalım. Kültürü, karşılaştığı zorluklar ve tabii ki geleceği. Bu etkiyi hepimiz günlük hayatımızda bir şekilde hissediyoruz zaten.
Ve tabii ki kültürel etki denince akla ilk gelen şeylerden biri Bollywood. Mumbai merkezli bu sinema endüstrisi dünyanın en büyük film üreticilerinden biri. Hindistan'ın renklerini, hikayelerini, müziklerini ve danslarını gezegenin her köşesine ulaştıran dev bir kültürel ihracat makinesi adeta.
Tabii kültür sadece sinemadan ibaret değil. Baharatların o eşsiz kullanımıyla şekillenen mutfağı ya da o karmaşık sosyal dokusu. Hindistan'da binlerce yıllık geleneklerle en son teknoloji, yani hipermodern yaşam biçimleri iç içe geçmiş durumda. İşte bu zıtlıklar ülkeyi bu kadar dinamik ve ilgi çekici kılıyor.
Ülkenin tüm bu karmaşık yapısını ve ruhunu belki de en iyi özetleyen şey resmi sloganı. Sanskritçe bir deyiş, Satyameva Jayate. Yani yalnızca gerçek zafere ulaşır ya da hakikat kazanır. Binlerce yıl öncesinin kutsal metinlerinden alınıp modern bir cumhuriyetin mottosu yapılmış olması bile başlı başına çok şey anlatıyor.
Peki, 1 milyarı aşan nüfusu, durmaksızın büyüyen ekonomisi ve o derin kültürel mirasıyla Hindistan'ın hikayesinin bir sonraki bölümünde ne yazıyor olacak? İşte bu sadece Hindistan için değil, hepimiz için, tüm dünya için çok önemli bir soru. Bu devin atacağı adımlar gezegenin geleceğini de şekillendirecek. Bu konuyu incelediğimiz için teşekkürler.